Kuruluş yıl dönümü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz resepsiyona hoş geldiniz.
Yurt içinde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ile şanlı tarihimizin altın halkalarından biri olan bu gurur günümüzü bizimle paylaşan tüm dostlarımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. İlanının 98. sene-i devriyesinde Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile kahraman silah arkadaşlarını minnetle anıyorum. Canları pahasına bu vatanı bize emanet eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Aynı kutlu dava uğrunda mücadele ederken gazilik payesiyle şereflenen gazilerimize şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarını sunuyorum.
İlk meclisten bugüne kadar milli iradenin mümtaz temsilcileri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ülkemize hizmet etmiş, gerektiğinde bedel ödemiş tüm milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bekası, aziz milletimizin huzuru, emniyeti ve selameti için sınır boylarında ve sınırlarımız içinde cansiperhane görev yapan güvenlik güçlerimize Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Şanlı bayrağımızı dünyanın dört bir köşesinde gururla dalgalandıran iş adamlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve kamu görevlilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Köklü tarihimizden, kadim değerlerimizden aldığımız güçle 84 milyon bir ve beraber olarak Türkiye'yi büyütmek ve hedeflerine ulaştırmak için gayretlerimizi sürdürüyoruz. Tüm dünyayı derinden sarsan koronavirüs salgınının en ağır evresini sağlık altyapımızın gücü ve kapasitesi sayesinde başarıyla yöneterek geride bıraktık. Aynı şekilde ekonomide de küresel ekonominin %3'ün üzerinde bir daralma yaşadığı 2020 senesini biz %1,8 büyüme oranıyla kapattık. Terörle mücadeleden kamu güvenliğine, yatırımlardan sınırlarımızın ötesinde gerçekleştirdiğimiz harekatlara kadar hiçbir konuda herhangi bir zafiyetin oluşmasına müsaade etmedik. Bu süreçte darbecilerin saldırılarıyla karşı karşıya olan Libyalı kardeşlerimiz ile Karabağ'daki işgale karşı mücadele eden Azerbaycan Türklerine verdiğimiz güçlü destek her iki ülkenin de hamdolsun kaderini değiştirmiştir. Libya'da darbeciler hezimete uğrarken Azerbaycanlı kardeşlerimiz de yaklaşık 30 yıllık işgalin ardından öz topraklarına kavuşmuştur. Ülkemizi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon kaynaklarından dışlama girişimlerini de boşa çıkardık. Zorlu salgın şartlarına rağmen ekonomide, iç siyaset ve dış politikada elde ettiğimiz bu başarılar, ekonomimizin güçlü altyapısı yanında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin etkinliğini de gösteren önemli bir işarettir. Geçen sene yakaladığımız bu ivmeyi ekonomi, üretim, ihracat başta olmak üzere hamdolsun her alanda daha da güçlendirerek 2021 yılında da devam ettiriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı artık ufukta iyice belirmişken hiçbir gücün, hiçbir kirli senaryonun Türkiye'yi tökezletmeyi amaçlayan hiçbir sinsi saldırının bizi yolumuzdan alıkoymasına izin vermeyeceğiz. Milletçe en büyük güvencemiz olan birliğimize, beraberliğimize ve kardeşliğimize sımsıkı sarılarak büyük ve güçlü Türkiye davamızı hayata geçirmenin mücadelesini vereceğiz.
Yürüttüğümüz bu kutlu mücadelede milli mücadeleyi zafere taşıyan, Cumhuriyetimize hayat veren çelikten irade son 98 yıldır olduğu gibi bugün de rehberimiz olmayı sürdürecektir. Bu düşüncelerle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyor. Milletimize sağlık, huzur ve esenlik diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin 98. yıl dönümü kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Sayın Şener Cebeci'yi günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, Türk toplumunun değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, Alman dostlarımızı ekrana yakın bir yere davet edelim dedik mi? İstiklal Marşı'nı ağız tadıyla söyleyemedik ama söyleyeceğiz ayrılmadan. <clears throat> Saygıdeğer basın mensupları, bayanlar ve baylar. Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. Kuruluş yıl dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna hoş geldiniz. Pandemi nedeniyle bir yıl aradan sonra Türk toplumunun siz seçkin temsilcileri ve dostlarımızla bir araya gelmekten memnuniyet duyuyoruz. Bu sene katılımcı sayısını biraz kısıtlı tutmak zorunda kaldık. Umarım önümüzdeki yıldan itibaren daha kalabalık bir şekilde ve aynı coşkuyla bu çok özel günümüzü birlikte kutlamaya devam ederiz. Bugün aramızda Alman dostlarımız ve meslektaşlarımız da bulunuyor. Davetiyeleri bu sene erken gönderemedik ama aramızda bulunabilmelerinden memnuniyet duyuyoruz. Değerli dostumuz Thomas Hunsteger Petermann'ı, Federal Milletvekili Sayın Nezahat Biçer Baradari ile saygıdeğer eşlerini ve Dortmund Eyalet Milletvekili sevgili Volkan Baran'ı selamlamak istiyorum.
Essen Büyükşehir Belediye Başkanı Thomas Kufen de ilerleyen dakikalarda bize katılacak. Keza belediye başkanları, rektörler, siyaset, ekonomi, kültür hayatından temsilciler aramızda, hepsine içtenlikle hoş geldiniz diyorum. Saygıdeğer konuklar, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda topraklarımızın işgale uğraması üzerine Mustafa Kemal Atatürk tarafından başlatılan Ulusal Kurtuluş Savaşı, milletin olağanüstü gayret ve fedakarlıkları sayesinde zafere ulaşmış ve 29 Ekim 1923 tarihinde modern Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. İşte bugün bu tarihi olayın 98. yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyetimizin kazanımları sayesinde Türkiye bugün Avrupa'nın genç, gürbüz, dinç, aynı zamanda saygın ve güçlü bir üyesi olarak uluslar ailesi içinde hak ettiği yeri almıştır. Bu gururu hepsinden önce Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'e, kahraman silah arkadaşlarına, gazi ve şehitlerimize borçluyuz. Bu vesileyle hepsini rahmetle, minnetle yad ediyorum. Değerli konuklar, ülkemiz gerek Osmanlı İmparatorluğu döneminde, gerek modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra Avrupa ailesinin önemli bir parçası olmuştur. Türkiye, Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte stratejik bir amaç olarak belirlediği muasır ve demokratik toplum düzenini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başta NATO olmak üzere çeşitli batılı kurumlara üye olmak suretiyle somutlaştırmıştır. Ülkemiz Avrupa Konseyi, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, OECD gibi temel Avrupa kurumlarının kurucu üyesidir. Gümrük Birliği yoluyla AB'ye, Avrupa Birliği'ne entegre olmuştur. Süreç son yıllarda yavaşlamış olsa da Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakereleri yürütmektedir. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde muasır medeniyet seviyesine erişme ile birlikte benimsemiş olduğumuz tam bağımsızlık hedefimize Cumhuriyet'in 100. yılına 2 yıl kala aynı azim ve kararlılıkla bağlıyız. Türkiye, kurumlaşmış ve kökleşmiş bir demokrasi kültürüne sahiptir. İlk serbest seçimleri 1946 yılında, demokratik seçimler yoluyla ilk iktidar değişikliğini ise 1950 yılında tecrübe etmiştir. Bu demokrasi geleneği zaman zaman kısa süreli kesintiye uğrasa da istikametini hiçbir zaman kaybetmemiştir. Halkımız demokrasinin kıymetini bilmekte ve 15 Temmuz 2016 tarihindeki hain darbe teşebbüsünde olduğu gibi gerektiğinde canı pahasına demokrasisine sahip çıkmaktadır. Bu vesileyle o gece hayatını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi de minnetle yad ediyorum.
Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini kendisine rehber edinen ülkemiz, bir yandan demokratik laik hukuk sistemi ve demokrasi geleneğiyle bölgesinde fark yaratırken, diğer yandan son yıllarda giderek gelişen savunma sanayisi ve güçlü ordusuyla bölgesinde ulusal çıkarlarını da kararlılıkla müdafaa etmektedir. Kıymetli misafirler, Türkiye ile Almanya arasında tarihi bağlar ve geleneksel dostluk ilişkileri mevcuttur. Almanya en önemli ekonomik ortağımızdır. 7500 civarında şirketle Türkiye'ye doğrudan yatırım yapan ülkeler arasında Almanya ilk sırada yer almaktadır. Turizmden eğitime, güvenlikten sanat ve spora kadar her alanda yakın işbirliği içinde bulunmaktayız. Türk-Alman dostluğunu devam ettirip güçlendirmek ve daha iyi bir seviyeye getirmek hepimizin arzusu ve hedefidir. Gerek Almanya'da kurulacak yeni hükümet, gerek Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 2 gün önce iş başına gelen yeni yönetim döneminde bu ilişkilerin daha da gelişeceğini umuyoruz. İkili ilişkilerimiz dönemsel dalgalanmalardan etkilenmeyecek kadar sağlam temeller üzerine inşa edilmiştir. Almanya Türk toplumu bu temelin en önemli unsurlarındandır. Almanya ile aramızdaki geleneksel ve tarihi dostluk ilişkileri bundan tam 60 yıl önce imzalanan İş Gücü Anlaşması ile yeni ve çok önemli bir boyut daha kazanmıştır. Almanya Türk toplumu her iki ülkeyi de hem ekonomik hem de sosyokültürel alanlarda zenginleştiren ortak değerimizdir. Geride kalan 60 yıl boyunca toplumumuz Almanya'nın siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel yaşamının önemli bir parçası haline gelmiştir. Hayatın her alanında başarılı rol modelleri çıkarmıştır. Liste çok uzun. Sadece güncel bir konu olduğu için Covid-19 aşısını ilk defa geliştiren Türk kökenli Uğur Şahin, Özlem Türeci çiftinin ismini zikretmekle yetinmek istiyorum. Ayrıca başta birinci nesil olmak üzere bir kısmı artık aramızda olmayan isimsiz on binlerce, yüz binlerce insanımızı da bu vesileyle minnetle yad ediyorum. Türk toplumu ön yargılardan ve ayrımcılıktan uzak, kendi kimliğiyle Almanya'ya daha fazla katkıda bulunmak için kendisine eşit fırsat ve imkan sağlandığı takdirde neler başarabileceğini defalarca göstermiştir. İşgücü Anlaşması'nın 60. yılı özellikle birinci nesil başta olmak üzere burayı ikinci vatan edinen insanlarımızın yaptıkları fedakarlıkları hatırlatmak ve her iki ülkeye kattıkları değeri takdir etmek için uygun bir vesile teşkil etmektedir.
Sadece Almanya özelinde değil, tüm dünyada en yoğun Türk işçi göçünün yaşandığı bölgelerin başında gelen Ruhr bölgesinde de tüm Almanya genelinde olduğu gibi 60. Yıl dönümü münasebetiyle çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Bu etkinliklere en üst düzeyde gösterilen ilgiden ve verilen sıcak mesajlardan memnuniyet duyuyoruz. Öte yandan 60 yıllık göç tarihimizin maalesef üzücü ve karanlık tarafları da bulunmaktadır. Bugüne kadar çok sayıda insanımız Almanya'da korkunç ırkçı saldırıların kurbanı olmuştur. Mölln, Solingen, Hanau saldırıları, NSU cinayetleri ve benzerleri toplumsal hafızamızda derin izler bırakmıştır. Irkçı, yabancı düşmanı, İslam ve Türk düşmanı motifli saldırılar halen devam etmektedir. Bu tür saldırılara karşı mücadelemizi el birliği içinde ve kararlılıkla sürdürmemiz önem taşımaktadır. Başkonsolosluk olarak bu konuların yakından takipçisi olmaya ve vatandaşlarımızın yanında yer almaya devam edeceğiz. Değerli konuklar, başta Türkçe olmak üzere eğitim konuları ortak gündemimizin en üst sıralarında yer almaya devam etmektedir. Çocuklarımızın okul ve mesleki eğitimleri konusunda göstereceğimiz hassasiyet toplumumuzun geleceği bakımından kritik öneme sahiptir. İnsanlarımız eğitim alanında sağladıkları başarılar sayesinde toplumda hak ettikleri saygın yerlerini alacaklardır. Bu alanda önemli mesafeler alınmış, ciddi başarılar sağlanmıştır. Ancak hala aşılması gereken hedefler bulunmaktadır. Alman muhataplarımızla ve STK'larımızla birlikte bu alanda hep birlikte gayret sarf etmeye devam edeceğiz. Başta veliler olmak üzere toplumumuzun da bu alanda aktif katılımını ve desteğini beklemekteyiz. Bu vesileyle velilerimize çocuklarını mutlaka Türkçe derslerine kaydettirmeleri yönündeki çağrımızı bir kez daha yinelemek istiyorum. Eğitim ataşeliğimiz bu ve benzeri konularda şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da sizlere her türlü desteği göstermeye hazırdır. Keza 30 yıla yakın bir süredir Dortmund ve çevresindeki Türk toplumuna hizmet vermekte olan Dortmund Türk Eğitim Merkezi'ne atfettiğimiz önemin de altını çizmek istiyorum. Bu merkezimizi el birliğiyle güçlendirmeye devam edelim. Tabiatıyla başarılı entegrasyonun temel şartlarından biri Almancayı ve bu ülkenin kültürünü iyice öğrenip benimsemektir. Bu konuda da toplumumuzu desteklemeye ve teşvik etmeye devam edeceğiz. İnanıyoruz ki kültürel kimliğini ve birliğini muhafaza eden Türk toplumu hem Almanya'ya hem de Türk-Alman dostluğuna katkı sağlamaya, iki ülke ve toplum arasında köprü işlevi görmeye devam edecektir.
Görev bölgemizdeki çok sayıda STK ve dernek ile yakın işbirliği gerçekleştiriyoruz. Din Hizmetleri Ateşeliğimiz çoğunluğu DİTİB Derneği olmak üzere 90 civarında cami derneğine yardımcı oluyor. Vatandaşlarımıza Türk kökenlilere ait çeşitli alanlarda faaliyet gösteren tüm dernekleri hiçbir ayrım yapmadan kucaklamaya devam ediyoruz. Aynı şekilde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Ateşeliğimiz, Aile Ateşeliğimiz, Ticaret Ateşeliğimiz, Hukuk Danışmanlığımız gibi bağlı birimlerimizde vatandaşlarımızı her alanda desteklemeye devam ediyor. Değerli misafirler, hayatımızın her alanını 2 yıla yaklaşan bir süredir etkisi altına alan Covid-19 pandemisi birçoklarımızı sevdiklerinden, aile bireylerinden, dostlarından ayırdı. Hem Türkiye'de hem Almanya'da bu süreçte hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Bu süreç Başkonsolosluğumuzun mesaisi bakımından da çeşitli zorlukları ve sınamaları beraberinde getirmiştir. Tüm bu zorluklara rağmen pandeminin en kritik döneminde dahi kesintisiz mesai yapan, kendi sağlıklarını riske atmak pahasına fedakarlık gösteren, uzun bir süre cumartesi günleri dahi mesaiye devam eden, yüzlerce insanımızın özel uçaklarla tahliyesinde destek sağlayan mesai arkadaşlarıma, fedakar personelimize huzurlarınızda teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Onların değerli katkıları sayesinde bu zorlu süreci alnımızın akıyla idare ettiğimizi düşünüyorum. Geride bıraktığımız yıl pandemiye ilaveten her iki ülkede de yangınlar, sel felaketleri gibi doğal afetlerin yaşandığı bir dönem oldu. Bu afetlerde hayatını kaybedenleri de rahmetle anıyorum. Çok sayıda vatandaşımız selden etkilendi. Onlara ve Alman dostlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi sunuyorum. Değerli konuklar, Başkonsolosluğumuz Türkiye'nin tüm konsoloslukları içinde işlem hacmi itibariyle en üst sıralarda yer almaktadır. Bu durum istatistiklere de yansımaktadır. Yurt dışında yapılan seçimlerde kullanılan oy sayısı itibariyle Başkonsolosluğumuz son iki seçimde birinci ve ikinci sırada yer almıştır. Keza güncel bir konu olan pasaport işlemleri başta olmak üzere her türlü konsolosluk işlemlerinde kısıtlı bir kadroyla, yoğun bir tempoyla çalışmaktayız. Bizler böylece bir yandan Cumhuriyetimiz ve demokrasimize sahip çıkarken diğer yandan Ruhr bölgesindeki vatandaşlarımıza ve insanlarımıza ateşeliklerimiz ve tüm birimlerimizle birlikte gayret ve şevkle hizmet vermeye devam ediyoruz. Başkonsolosluk olarak temel görevlerimizden birinin geniş bir alanı kapsayan görev bölgemizdeki vatandaşlarımıza, Türkiye kökenlilere ve Türkiye ile bağlı bulunan herkese süratli ve kaliteli hizmet vermek olduğunu daima hatırda tutuyoruz. Son yıllarda konsolosluk hizmetlerinin daha kaliteli ve süratli hale getirilmesi için çok sayıda tedbir alınmış, yenilikler yapılmıştır.
Attığımız bu adımların toplumumuzda karşılık gördüğünü memnuniyetle gözlemliyoruz. Sizlerin ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda işlemlerinizi kolaylaştırmaya, bürokrasiyi azaltmaya önümüzdeki dönemde de devam edeceğiz. Bu noktada özel bir mesaj da iletmek istiyorum. Essen Başkonsolosu olarak geçtiğimiz Temmuz ayı itibariyle görevde 4 yılımı tamamlamış bulunuyorum. Bu benim aynı zamanda başkonsolos olarak son resepsiyonum. Bir sürpriz olmasa tabii. Sizlere hizmet etmek, görev bölgemiz itibariyle iki ülke ve toplum arasındaki ilişkilerin gelişimine katkı sağlamak benim için büyük bir onurdur. Bu anlayışla 4 yılı aşkın bir süre boyunca keyifle, heyecanla, gururla görevimi yerine getirmeye çalıştım. Kalan sürede de aynı heyecanla çalışmaya devam edeceğim. Bu süreçte sadece bugün burada bulunan sizlerle değil, yüzlerce, binlerce insanımızla yollarımız kesişti. Sıcaklığınız, hüsnü kabulünüz ve gösterdiğiniz yakınlık için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görevim bir süre daha devam edecek olmakla birlikte böylesine seçkin bir topluluğu bir arada görmüşken sizlerle bu vesileyle topluca vedalaşmak istedim. Hepiniz sağlıcakla kalın, hakkınızı helal edin. Değerli vatandaşlarımız, kıymetli dostlar, Atatürk'ün de dediği gibi Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet İdaresidir. En önemli orta